Ne diyorsunuz? Koşma maçı olsun. Valla Faker yedi yüz L P'ymiş. Denk geliriz.
Babam için, kral için.
Ama bir ay dört bin dolar işte Kore'de. Gaming House. Uçak bileti, yeme içme. Biraz fazla yani. Kanka Tayland'da dört bin dolarla Tayvan'da Tayland'a gitsem büyük ihtimalle üç ay falan dört yıldızlı otel tatil yaparsın yani.
Şimdi ve
Cidden uygun oralar. Bayağı uygun ama burası Kore yani. Kore biraz tuzlu. Kore sol iki atmak harbi tuzlu yani chat. Öde baba öde, anladın mı? Öde. Öde şekli.
bana daha güçlü rakipler bulun.
Kanka Kore'ye gidip solo queue kasacağım işte ya. Train'leyip kasacağız. Tayland'a da gideceğim de yani Tayland ucuz abi. Tayland'da yani otuz lirayla geçinirsin yani. Bir de bilet, bilet pahalı. Bilet aldıktan sonra gerisi bedava orada.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Sıkıntı bilette yani. Yani yaptım şöyle yapayım biraz daha. Kore'den yayın açacağız. Kore'den yayacağız abi.
Haklı intikam.
Yani bence bir ayda bir şey yaparız ya diye düşünüyorum. Alt nasıl dönecek ormana?
Mücadeleye bayılırım.
Jungle dönme işi var, yoruyor insanı. Mid lane'de ne yapıyorlar? Kapışıyorlar. Mesela jungle'ın güzel ne biliyor musunuz? Gank yeme tehlikesi yok.
Kötülere insaf yok.
Çünkü jungle'sınız. Ama rakip support gelebiliyor. Kafanıza atlayabiliyor. Öyle bir tehlike var. Yoralım abi.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir.
Hmm, bizim mouse yavaş mı ya? Mouse bir hızlandırsam mı? Sanki mouse yavaş geldi. Ne oldu? Mouse bir tık yavaş geldi sanki. Hızlandırdım mouse.
Ölmeden bize rahat yok.
Klikler sanki yavaş kalıyor gibi abi. Bana mı geliyorlar? Bu iyi değil. Kuşlarsa bizi yürürse ölürüz.
Bugün Ölmek için güzel.
Bunu da aldık abi. Güzel hızlı döndü jungle'ı. Aa, mid'e yürümüşler. Ölmez ya. Zorun kesmesi. Fizz'in cana bak. Bize bakabiliriz ama. Native daha bakabilir oraya. Bir yürümem gerekiyor. Base mi attı lan Tristan'a?
Kuvvetlerini yerle bir et.
Burada beni mi bekliyorlar acaba? Şöyle duralım bir kenardan. Daha kaçarız. Nerede bunlar? Garip. Kimse yok map'te. Çok garip.
İnançlıları koru.
Flash gitti.
Yüküm şimşir kaşıttı.
Ne yapıyor?
Ben de top tutuyordular.
Gidelim abi, orman dönelim. Burada yapacak bir şey yok. Flash aldık. Max bu yani burası arkadaşlar. Daha çıkmaz. Peki hızlı kuştan başlayalım. Kuş tekrardan.
Babam için, kral için.
Evet, tarayıcı yapalım. Okey, okey ya. Ha. Okey, okey.
Yanımda durun kardeşlerim.
Bunu da alalım. Ne oldu, öldü mü? Mid'e baksak mı ya? Sanki insanlar dövüyor gibi. Ama Hecarim'de power farm atıyor. Gerçi Hecarim topu kesmiş. Ben pingledim değil mi topa geliyor diye Hecarim'e? Allah Allah.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Enteresan. Pingledim yani geliyor diye. Ona rağmen ölmüş mü çocuk? Garip. Yeni mi base atıyor? Yeni base atıyor. Güzel. bin iki yüz gold item mi alacağım? Nati'ye bakabiliriz ya trollerse. Ya da Ejder alabiliriz bence. Bot iyi durumda.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Bunu mu keseceksin kanka? bin yüz mü varmış? Ejder'e bakalım ya bence. Ejder'e bakalım chat.
Adaletsizliğe son ver.
Bence gelmez ya. Hecarim'in topta olduğunu düşünüyorum ben. Hecarim buralarda bir yerde bence arkadaşlar. Böcek böcek istiyor toplanıyor. Aynen dünkü Jarvan'dan sonra ama onda kanka şey vardı ya. Kylie Lulus falan vardı yani. Hani o Jarvan'ın fena şeyleri vardı.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Buraya gelecek mi şey? Ölürüz gelirse bile buraya. Hani oraya yürümek worth olmaz ya. Bence oraya sal kanka. Oraya yürümek worth değil.
Kötülere insaf yok.
Oraya sal kanka. Oraya sal, altı olayım, bota ulti basalım.
Haklı intikam.
Bu da altı is. Bunu skatlanınca altı olacağım.
Nati keseriz alt olup ulti basarız ölür adam. Ne olur Rakan ulti mi bastı hep?
Bizim kaderimiz savaşarak ölmektir. Yüreklerini yerle bir et.
No flash yok. Neyse. Adam güzel dodge'ladı her şeyi.
Ölmeden bize rahat yok.
Güzel. Şimdi aklına geldim. Geldim. Dodge'ladı mı? Hmm, dodge'ladı. Dodge'lamazsa kesemiyoruz bu arada. Damage'im yetmiyor. Lissandra'nın çünkü manası canı yok.
İnançlıları koru.
Ultisini aldık biz, okey. Ne oldu ya bu? Ne istiyor bu? Biz kaşınıyor ya. Biz gel beni kes diyor. Neyse.
Bugün ölmek güzel.
Şimdi buraya kesersem orman yaykarım jungle veririz. Hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Bunu alalım, smite'layıp bota koşalım. Aleykümselam Sakura, ne yapıyorsun? Görüşemiyoruz. Güzel, iyi başladık ya. Oyun tamamen takım difi abi. Midimiz kazanıyor.
Adaletsizliğe son.
Rahatız yani. Topta idare eder. Bir kere öldü sadece. Kötü değil. İntleyen yok yani koşup koşup. Biraz iyi adamlar geldi sanki. Ya da bizim pick mi? Emin değilim. Uyudum mu? Valla ben de uyumam lazım. Sakura az önce ne yaptım biliyor musun kanka?
Babam için, kral için.
Bak jungle eşyası olarak tırpan aldım. O kadar yani. O kadar. Oğlum Dameta beni şey yapacak neyse. Chat.
Mücadeleye bayılırım.
<laughs> Yapay cidden söyle. <laughs> Vay ya. Abi ben anlıyorum, yabancı kızlar rahat, Türk kızları hiç yazmıyor bize böyle kardeşim yani.
Kaderimiz savaşarak.
Hep yabancılar yazıyor. Göremiyoruz Türk kızlardan böyle atraksiyon. Böyle yabancılar takılıyor böyle. Ne oldu, öldü mü? Canın sağ olsun millet, taşırız ya. Canın sağ olsun kanka. Ayakta yorum ama taşırım inşallah.
Yanımda durun kardeşlerim.
Oynayalım kanka hepsini.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Bunu oynarız. Nereye kaçacaksın kanka? Oynarım ben burayı bu arada. Ben burayı oynarım.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Kesemedik mi onu? Öldüm lan, ne oluyor? Tek yedim oğlum. Ne bu? Oğlum çok fena tek yedim. Ne oldu lan? Bir anda tek yedik. Ne yaşadım oğlum az önce ben? Ne oldu chat? O hasar ne? What kind of game ya? Dokundu öldük. Ejderha alacağım gidip. Böceğe salalım ya. Hadi böceğe mi alalım? Hadi bunu alalım ya gel.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Fenasal tek yedik. Okey devam et. Okey, I will come. Gönlün olsun, gönlün olsun chat. Benim şu şey alalım. Ejderhayı. Geliyorum.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Ne? Bu ne abi, öldük.
Kötülere
Oyna oyna oyna. Oyna oyna oyna. Oyna lan. Öldük mü? Haydi oynayalım buraya. Sen, sen skill yok. Ha, topluyor abi. Öldü bile lan, biz de öldük. Kötü trade'ler ya bunlar chat. Ultim yok. Böceğe verdik. Ejder'e geçsem mi?
İnançlıları koru.
Abi beni şey yapayım. Ölsene kanka. Neymiş bu Fiora ya böyle yordu bizi? Ha? Alalım. Vallahi yoruldum ha.
Adaletsizliğe son.
Orman dönmez inşallah. Eka. Dönerse üzer. Buraya base'leyelim bence ya. Base'leyelim direkt. Bura base armor bot burası ya bence dümdüz. İki tem. Değil mi? Ya yok ya, bir item bitirelim.
Bugün ölmek için güzel bir.
Bir item bitirelim, boşver. İtem bitirerek geçecek.
Kesebilecek mi onu? Kestiler ya. Knight'ı sülük gibi tüm tuşlara bastı. Çok uzaktaydım kanka vallahi. Yakın olsam oynardım sana. Ulti harcamasa keser Tristana'yı.
Mücadeleye bayılırım.
Ultisi var Hecarim'in için. Ultisini attı galiba ya. Attı değil mi? Buradan devam abi bota.
Yanımda durun kardeşlerim.
Kadar shutdown var ama çok önde değil adam ya kanka. Sıkıntı yapma sen. Botta bizim aksiyondan iyi topladı herif yani. Orası maybet oldu. Çok hasar yedim yani.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Bu kadar beklemedim yiyeceğim, hasar yiyeceğimi. İnanılmaz hasar yedik. Levelde önde mi adam? Nasıl önde lan? Allah Allah, çok garip. Hiçbir şey mi aldık? Hiçbir şey mi aldık acaba?
Babam için, kral için.
Oynarız.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Okey. Yemedi mi? Güzel. Güzel bence. Nice abi. Jungle'a devam. Tekan da ultiyi aldık galiba. Güzel. Lissandra iyi oynadı. Knight'e dalsak ölürdük arkadaşlar. Hmm, kuleye vermişiz. Bir de aldık ama güzel. Blue al kanka. Blue al, bizim item bitmedi mi ya? Ne yapacağız?
Ölmeden bize rahat yok.
Kaldı böyle yüz altmış beş gold diye. Bir bota bakalım ya. Fight var. Geliyorum kanka, şunu da al.
İnançlıları koru.
Kes. Hay oyun.
Hı hı.
Lan oğlum. Kai'Sa. Ne yaptın oğlum? Beni niye öldürttün? Manyak herif. Hasta herif. Adam bana biz ultisi getirdi chat. Bu ne oğlum? Ay ya, kestiniz ona kestiniz. Niye saldınız? Buraya, burada olurdu bir şeyler. Neyse. Okey ya bence. Güzel. Bunu alabiliriz. Kai'Sa bizi öldürttü ya. Kafama ulti geldi abi. Ne diyeyim ki ne?
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Neyse midimiz güçlü. Ar karşı mid de güçlü gerçi de. Ejder'i de almış. Aslında ejder de var. Herald'ı alıp ejder'e koşmamız gerekecek abi. Abi buraya da gider abi. Ha, başlayamaz kanka. Onun gücü yetmez ona.
Demasya, şimdi ve ebedi.
Başlayalım bakalım. Fiora gelirse sıkıntı olur. Şu Fiora'yı bir kessek mi ya? Çok zaman kaybettiririz ona.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmek.
Av işaretlendi.
Yanımda durun kardeşlerim.
Oynadık oynadık hadi. Vlad ne Vlad?
Gördüm seni.
Babam için, kral için.
Ne abi? Vlad gelmiyor mu? Ne oldu abi? Öldük. Ne kessin bari? Böyle kes abi burayı. Hadi niye çıktın Kai'Sa oradan? Allah cezanı vermeye Kai'Sa senin. Kai'Sa fena kötü bir oyuncu gibi oynuyor oyunu. Niye? Nautilus kilitledi bizi ya. Fizz de ulti atmış. Kai'Sa kankam çok kötüsün be. Ne yapacağız? Hı? Vur bari de kes onu. Kai'Sa çok kötü değil mi chat? Ha? Öldü mü de ona? Ha, öldü bir de. Neyse bakalım. Geliyorum kanka.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Ejder önemli ya, alacağım onu. Evet ettim, alacağım. Kes bunu. Oo. Ölme. Geliyoruz. Alayım ya. Evet alacağım. Alamadım.
Kötülere insaf yok.
Ama şunu kessene. Tamam, level geldi.
Yardım etseniz abi.
Bana daha güçlü rakipler bulun.
Öleceğiz. T P at T P. Aa vur. Kes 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 burayı kes. Kes kes kes. Açtım oğlum. Güzel. Tamam o da öldü. Bitti oyun. Bu kadar bu kadar bu kadar bu kadar bu kadar. Çok güzel çok güzel. Siz çok güzelsiniz çocuklar. Aferin size. Çok iyiydi. Yani Rakan harbi O P pick ya. Böyle natiflen varsa alın Rakan'ı geç chat. O kadar iyi yani. Orman dönelim abi topa doğru. İşimiz bitti. Aydın vereyim doğru diyorsun da ejder vuruyor veremem ki. Ya neyse. Yardım etseniz lan üç günde kestik.
Ölmeden bize rahat yok.
Neyse aldık. Aldık chat. Bak ta buradan buraya atmaz normalde, atıyor ama nasıl? Oyunun bug'ını görüyor musunuz? Hı? Ben gidiyorum.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Lan E yokmuş. Ben gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ölme lan.
Mücadeleye bayılırım.
Sıkıntı alalım ya. Sıkıntı var mı? Yokmuş. Abi lan deli. Ölme orada. Deli şeyler yapma. Sıkıntı var mı ya? Varmış. Var mı sıkıntı? Alalım abi.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Selamünaleyküm kanka. İyi vurdum ha çocuğa. Bu kadar yani.
Babam için, kral için.
Gel abi buraya. Madem öyle. Topa koşuyorlar arkadaşlar. Topa koşuyorlar. Ben de bunu açtım. İyi mi? Hı?
Yanımda durun kardeşlerim.
Vurdum abi.
Buna bak şöyle. Ölmem. Oğlum kule. Kule vurmadı. Direkt sildi bizi oyundan. Flash atmasaydım keşke. Kule ne biçim vurdu ya. Mahvetti. Ölmesek şey alırdık, Atakan alırdık chat. Ah. Onu alırız ya kanka. Base'den doğduğum gibi alırız. W kaç veriyor? yüz elli kalkan veriyor. Çok vurdu ya. Bir hit daha yemesem olurdu bence. Abarttık orayı.
Kötülere insaf.
Hit daha yemesek olurdu. Oraya mini bir abarttık abi. Neyse midi açtık. Lissandra iyi pick oldu abi takıma. All in giriyoruz ya, çok iyi pick oldu. Böyle split'te abi. Bunu kafaya vururuz. Geldim buna. Haydır kanka sen ya. Atlan geliyorum buraya.
Bana daha güçlü rakipler.
Hı. Ee. Haydi kanka. Ha buraya öldü. Bunu da geliriz. Bunu da keseriz gel. Gel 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 gel.
Ölmeden bize rahat yok.
Dur benim. Dellenmiştir, her şeye bastı. Bunu tuşlara bastı kral ya. Bizim item bitmedi.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Aa atlamıyor bak buradan. Salsana kanka bana. Salsana onu bana. Bunu sal da gidelim ya. Buraya ward lazım. Güzel.
Demasya, şimdi ve ebediyen.
Adam altı böcek aldı. Biz ejderler aldık. Kazanıyoruz oyunu. Ejder önemli ya. Ejder çok önemli. Şimdi bunlar fight başlatmak zorunda.
Bugün ölmek için güzel.
Geldim ofise ya. Ofis kaşınıyor. Geldim geldim. Geldim. Çıkmış ki. Geziyor kral. Lan şey almasın direkt.
İnançlıları koru.
Yemedik. Tamam geldim. Şu kuleyi koruyacak var mı? Adam kuleyi alıyor. Neyse alsın. Burası Nash'miş aslında ejderi salıp bence. Neyse alalım ejderi. Nash'i de alırız.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Güzel ya Jarvan chat değil mi? O piçar. Fena o piçar ha. Fena o piçar. Fena o piçar chat. Bozuk. Zaten bizim orman döner çıkarken de dönsün, bir şey olmaz. İkisini yan yana kesme şekli diyoruz. Bunu alacağız. İki tane mor alacağım. Gerçi Hecarim'de bir iş aramıyor bir tamam ama olsun.
Kral için.
Bence Atakan da olur, Baron da olur. Bir fight kazansak ikisini alsak maç bitiyor. Fight kaybederek ikisini verirsek adamlar kazanır oyunu. Çok öne geçerler. Böyle Atakan ne eklemişler acaba ya? Abuk sabuk şeyler yapıyorlar abi. Vallahi abuk sabuk şeyler yapıyorlar. Boş boş şeyler yapıyorlar. Öleceğim kaç lan?
Haklı intikam.
Geliyorum, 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 geliyorum. Sallar mı oyun acaba?
Bizim kaderimiz savaşarak ölmek.
Saldı mı adamlar oyunu? Gözükmüyor map'te. Bu Neşler mi oğlum adamlar? Nerede bu adamlar? Nerede oğlum bunlar? Ya oğlum Sneaky, Sneaky Nash burası gel. Sneaky Nash burası gel gel gel. Sneaky Nash. Buradaki Sneaky Sneaky. Adamlar gözükmüyor map'te ya. Galiba jungle girmek istemiyor Hecarim ölmemek için. Tilt oldu saldı. S bir R.
Bana daha güçlü rakipler bul.
Bunu aldık. Bunu da aldık abi. Mid'den gidip bitirdik. Güçleneceğiz çünkü daha tutamaz oyunu. Jarvan O P ya. Jarvan oynamak lazım ama işte böyle Lissandra, Rakan, Makan bizi şey bırakmayacaklar.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Ne çekti? Küçük mü çıktı hep? Köpek gibi exp demiş aldık. Celeyorum. Rakan can oynamıyor ki. Ama kalkanı verdi bedavadan.
Ölmeden bize rahat yok.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Lissandra R'ye basabildim mi ona? Basarsa eskilere keseriz. Güzel de yani adamlar saldı galiba. Hecarim gözükmüyor. Bir, bir, bir iki dakikadır yok Hecarim.
Çok yavaşsın.
Ölecek mi? Ölsene kanka sen bir ya. Dilenci, dilenme de bir öl hadi. Heka salmış ya, tilt olmuş. Atı kesiyoruz ya sürekli, tilt oldu at.
Kötülere insaf yok.
Atın mental gitti chat. Vlad'a bak, Vlad'a base'e tekliyor adamı. Kral yolun sonu ya. <laughs> Base adam kesiyor. Yolun sonu Vlad. Topta öldü ama iş yaptı yani. Bakalım. Garip maçtı. Ya bu rakam varken Jarvan iş yapıyor. Niye gelmedi? Maç sonu ekrana. Damage'e bakamadık ya. Damuşke'ye bakamadık. Yani damage iyi chat. Ya oynayamamış şey Hecarim.